Arkadaşlar bugün sizinle ne kadar aynısını yapacağız. Arkadaşlar ben bir, yeni bir kanal açtım Balmiyamiya diye. Ve fotoğrafı Ahmet Minguzzi için e, gözümü boyayarak koydum. Yani filtreden tabii ki de boyadım ama gerçekten de boyayacağım. Merak etmeyin.
<laughs> Bu kız büyüdü.
Evet.
Ben kimim? Bir de beni gösterir misin canım?
Evet. Mükemmel kameramanımız.
Büyümüş müyüm?
O tatlı çok büyümüşsün.
Büyümüş müyüm? Sağ ol. Saçımı geri kestirdim normal şuramda falan.
Evet. Arkadaşlar benim saçlarım aşırı kısaydı. Bazı videolar yolladım ben. Görmüşsünüzdür yani şuralardaydı.
Bugün ne yapıyoruz? Kim daha şey yani?
Arkadaşlar Balmiyamiya diye bir kanalım var. Oraya da abone olursunuz. Çok mutlu olurum. Minguzzi için bir zaten kapak fotoğrafı koydum.
Mini Guzi. Bonbon mini Guzi yine.
Ahmet Minguzzi. Ee, arkadaşlar ondan da abone olursanız aşırı mutlu olurum. elli abone olunca size gerçekten canlı yayın açacağım. O zaman geçelim mi?
Evet. Eylül Tospik kanalı canlı yayın açabilirsin.
Evet.
Açabilirsin.
Arkadaşlar açabiliriz.
Açabilirsin. Şu tarafa şuna bakacağım.
Arkadaşlar bir abone daha lazım. iki yüz otuz abone olmamız lazım.
Evet, şimdi ben o zaman şuraya
<laughs> Kolonya ağzına geliyor. O zaman başlıyoruz.
şöyle koyayım.
Ne kadar aynısını.
Sen geç şuraya.
Görünüyor mu? Bir dakika bakmam lazım. <laughs> Bir dakika bizim Max video yapış. Bir dakika şöyle dursun. Oğlum ben gözükmüyorum.
Sen şuraya, ben buraya. Oluyor mu?
Oluyor.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar teker teker yazacağız. Hazır mısınız? Ne kadar aynısı.
Ben ismimi adı yazayım. Bu arada o kadar eski videolarımız var ki.
Evet ya. Çok eski.
O zaman birinci sınıfın Eylül'dü.
Overthink, overthink.
Sen de dördüncü sınıfsın. Ay ikinci sınıfın dördü. Ben şimdi dörde geçtim. O beşe geçti.
Eylül. Evet arkadaşlar soyadımı açıklamıyorum. Büyü falan olur. Şöyle. Sen de açıklama. Gebertirim seni açıklarsa.
Hiç söylemedin mi gerçekten soy ismini? Ha, neyse. Ben şuraya koyayım.
Büyü olur. Şimdi
Şu şekilde şuraya Eylül yazdık.
Melisa söylemek ister misin?
Şuraya da adı.
Sen de soyadını açıklamamışsın. Arkadaşlar siz hiç kimseye soyadınızı açıklamayın YouTube'da. Ben açıklamıyorum çünkü Allah belamı vermesin.
Ne oldu?
Vermesin. Vermesin. Gösterdim. Şimdi kapatalım.
Görmemişlerdir.
Bir şey olmaz zaten hiç.
Bulanıklık koyarız.
Bana niye büyü yapmak istesinler ki?
Yani Eylül.
Neyse. Benim bir tane daha ismim var. İyi ki onu yazmamışım.
Evet. Bir şey Bir şey diyeceğim.
İyi ki onu yazmamışım.
Eylül sana bir şey değil mi?
Hı.
Ee, şey.
Benim ikinci ismim çok kötü çünkü.
Evet.
Benim, benim, bana neden ikinci isim koymuşlar acaba?
Ben bilmiyorum.
Sana da ikinci isim koymuşlar.
Evet, adı mi?
Oha, sen soyadını açıklama, ben ikinci ismimi açıklıyorum. Benim ikinci ismimi gel söyleyeyim mi?
Biliyorum ki ismini.
Tamam.
Neyse.
İkinci ismim berbat olduğu için ben onu hiçbir yerde sevmiyorum. Yani okulda bile arkadaşlarıma diyorum ki benim ismim sadece Eylül.
Bir şey diyeceğim, neden takma soyadını yazdın?
Eylül.
Neden takma soyadını yazdın?
Takma yazmadım. Değil. Takma. Arkadaşlar ben bir de bazen takma soyadı koyuyorum yine büyü yapmasına değil. Eylül Elmas diyorum. Elmas. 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 Türkçemi unuttum. Ama ben buraya gerçek...
Neyse hadi geçelim videoyu artık, delirtecek mi?
Neyse. Hadi geçelim.
Geç. Geç şöyle.
Evet.
Bir elini kaldır. Kaldırdın mı?
Evet.
Telefonu açıyormuş gibi yap. Yaptın mı? Ben yaptım.
Evet yaptım mı? Yaptım. Benimki iki katlı telefon. Overthink. Hadi başla.
An kapıyla anahtarı açıyormuş gibi yap.
Ne?
Anahtarı al, kapıyı açıyormuş gibi yapacağız. Üç, iki, bir. Açtın mı?
Evet. Ver bakalım.
Telefon... Şimdi ne yapalım? Şimdi biraz da sen söyle.
Şimdi e, aynada kendine bakıyormuş gibi yap.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Evet.
Tamam.
E, e, tele, sevmediğin birini görüyormuş gibi yap.
Yaptın mı?
Evet. Okey. Şimdi hoşlandığın birini görüyormuş gibi yap.
Ben hoşlandım yok.
Benim de yok. O yüzden
Meyvesi görüyormuş gibi yapacağım.
tamam ben de Gökçe'yi. Arkadaşlar şeyi sanmayın, o benim kardeşim çok seviyor.
Meyvesi de benim kedim. Yaptın mı?
Evet.
Şimdi makyaj malzemesiyle ruj sürüyormuş gibi.
Bir dakika bak hadi her şeyi.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Aha. Şimdi ada kağıtları var.
Şimdi buraya en sevdiğimiz dizileri falan, meyveleri, sebzeleri yazacağız. Hazır mısın?
Ben başka bir kalem var mı ona?
Ve sonra birbirimize söyleyeceğiz.
Ben başka kalem var mı ona bir bakayım.
Arkadaşlar. Sence benim ikinci ismim
Ama Türk dizisi mi Kore dizisi mi?
aklıma çok takıldı. Sence benim en sevdiğim yok. Benim ikinci ismim güzel mi?
Bence değil.
Bence de değil. Bir insan neden gidip ikinci ismi koysun? Evet arkadaşlar. <laughs> Moto moto arıyor.
Böyle.
Arkadaşlar moto moto. Bu arada gerçekten moto moto diye kaydet.
Gerçek ismini söyleme sakın otomatik.
Tamam. Ve eniştem.
Niye söylüyorsun?
Ha?
Niye söylüyorsun?
Eniştem ismini söyleyebilirim.
Tamam, neden söylüyorsun? İsmini söyle bana.
İsmini niye söyleyeyim oğlum? Oğlum şüpheli. Oğlum. Kız sen benim oğlum artık. Arkadaşlar bu dokuz yaşına geldi. Ben on yaşına geldim.
Ya yazsana ya ben gelene kadar.
Ha?
Yazsaydın ben gelene kadar.
Yok yazamam. Daha bir şey belirlemedim. Arkadaşlar en sevdiğim e, Kore dizisi ve Netflix'ten arkadaşlar.
Kore dizisini biliyoruz Eylül'cüm.
Kore dizisi.
Ben, benim Kore dizim başka ama.
Benim de.
Değil. Değil Eylül'cüm.
Gerçekten benim de.
Ama!
Ne?
Tre B B A Tur B A U T neydi?
E, sus lan. Yok yok. Çok başka bir şey.
Tree Beauty. Squid Game.
Yok. Bilmiyorsun sen o diziyi.
Biliyor.
Hadi geç yerine ya. Şimdi yazıyorum.
Bu arada bir grubun da şey olur mu? Dizisi.
Ha? Ne?
Bir grubun dizisi de olur mu?
Grubu?
Kendi mesela Katseye dizisi olur mu?
Netflix'te mi? Ha? Kore dizisi mi?
Evet.
Yaz.
Bakma.
Bakmıyorum. Sen benimkini asla göremeyeceksin.
Hadi bakalım. İlk sen söyle.
İlk sen.
üç, iki, bir deyince.
Üç, iki, Blackpink.
iki, bir.
True Beauty.
Ben dedim, nasıl bildim ama nasıl bildim?
Aşırı güzel.
Nasıl bildim?
Neyse. Squid Game'de o, o kadar güzeldi. Üçüncü sezon berbattı.
Blackpink de onun kadar güzeldi.
Ha?
Blackpink de.
Blackpink daha güzel. Hadi bakalım. En sevdiğim...
Şimdi en Türk dizisi.
Ha?
Türk dizisi.
Türk dizisi.
Ah.
Netflix'ten mi?
Hayır. Aa. Ama bitmiş de olur yani. Final yapmış da olur.
Tamam. Çekil.
Final yapmış da olur bu arada.
Tamam, kesinlikle.
Üç tane yasak.
Hayır.
Arkadaşlar, şu adama ne oldu gördünüz mü? Bakın. Su geldi ve gitmiyor şu anda.
Kısaltarak yap. Al.
Üç tane yasak.
Bir tane.
Ama benim üç tane var.
Benim de var ama bir tane yazdım.
Peki çok mesle olacak yoksa yeni ama final yapmış.
Fark etmez.
Bir tane söyle, ona göre yazacağım.
Fark etmez.
Ona göre söyle.
Fark etmiyor. İstediğin gibi en sevdiğin şey.
Yazıyorum.
Çok merak ediyorum.
Benim üç tane. Abi benim üç tane var.
Bir. Evet.
Hayır. Peki diğerlerini de söyleyebilir miyim sonra? Söyleyeyim. Ya çok iyi söyleyeceğim. Ya. Eylül yanlış yaptım ama.
Tamam, doğru yap.
İlk sen söyle bu sefer.
Masum Apartmanı.
Yalı Çapkını.
Ö. Ö.
Ee, benim dört tane daha sevdiğim var. Bunlar benim çocukluk dizim. Birincisi Masum Apartmanı. Ben de çok seviyordum.
K.
Sihirli Annem.
A. Selena.
Selena, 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 Selena.
Selena. Selena. Selena.
Efendim kızım. Efendim kızım.
Neyse, dalga geçmeyelim.
Oo, oo, şu an çok acıdı.
Selena gelip bizi çarp.
Bir tane daha bir şey vardı sanki. İsmini hatırlamıyorum.
Kızı Kırmızı Oda. Ben onu çok seviyorum.
Yok, aa, o değildi.
Merak bir tane adam vardı.
O değildi, başka bir şeydi.
Tamam. Şimdi.
Şey sanırım Nazlı falan vardı.
Ha?
Neydi ismi Nazlı falan?
Şimdi Selena.
Nazlı falan vardı. Neydi ismi?
Nazlı.
Ali vardı.
Ali.
İsmini hatırlamıyorum. Neydi?
Hayır, geç geç boş ver.
Mucize Doktor'du. Ben onu çok seviyordum.
Aa! Aliciyim. Aliciyim. Acı, Ali, Ali.
Ben de Nazlı'yı çok seviyordum. Nazlı, sırf Nazlı gibi.
Nazlı Ali Şıp.
Zaten o evliydi.
Öyle miydi?
Evet öyleydi.
Öf.
Çocukları falan vardı finalde.
Oha, ne zaman oldu? Ben finali izlemedim.
Eylül camdaki, Ecem teyzem camdaki kızı izlediği için biz izleyememiştik ya.
Aa, camdaki kızı da seviyordum da sonra saçma zaten. Nalan vardı, Nalan
Aa, ne yaptın? Ne yaptın kız?
Bir şey olmaz başlarım. Sanki. Arkadaşlar şimdi ben e, Selena'da en sevdiğim karakteri yazacağım. İsmini unuttum.
Benim iki tane var. Benim iki tane var.
Ben ismini bilmiyorum, o yüzden sıralamayı yazacağım.
Ha?
Ee, boş ver.
İsmini mi bilmiyorsun?
Evet. Ama ben nasıl hitap edeceğimi biliyorum abi.
Al.
Arkadaşlar yemekle son bulacağız.
Yeni, yeni çıkandan mı yoksa eskiden mi?
Nasıl?
Yeni çıkan film oldu ya.
Yok, eski Selena.
Ha iyi.
Eski Selena'nın yerini alabileceği Hades daha iyiydi. Selena'yı sevmiyorum da Hades'e bayılıyorum.
Gogona neydi ya üf.
Ha?
Bir de Gamze Karta oynamış. İğrenç oynamış bu arada. İzliyorsan izlesin bana da iğrenç oynamışsın. Çok tik mi oynamış gerçekten.
Gerçekten mi?
Maya da çok tik mi oynamış. Maya başlı iğrenç oynamış. İki dakika bir şey çıkmışlar yani. İğrenç oynamışlar.
Gamze Karta niye oynasın? Selena mı olmuş bir de?
He?
Selena mı olmuş bir de?
Hayır ya. Ne Selena'sı? Sihirli Annem'den bahsediyorum.
Ha Selena. Ben sevmiyorum Gamze Karta'yı. Ne yaparsa yapsın sevmiyorum.
Neyse bakma bakma.
Ha?
Bakma.
Bakmıyorum. Ahfer'i de sevmiyorum. Nurda Sinacıyım ben. Ahfer'i de sevmiyorum. Nefret ediyorum.
Ne oldu Sihirli mısın?
Ha?
Yapma.
Ne?
Ben neciyim biliyor musun? Kaç seyirciyim ben?
Ben Blackpink'ciyim. Manifest Sueda yanlış kitleye oynadı. Up. Evet.
Kesin.
Evet, Sueda iğrenç ya.
Ben çok seviyorum.
Evet.
Üç, iki, bir.
Kardeşlerden ortanca olan.
Ceren. Çilek.
Selena'dan. Selena dedik.
Sihir annem dedik ya.
Selena anne dedik. Selena dedik ya.
Selena annem diye çok sihirli annem dedik.
Selena pardon, Selena dedik ya.
Ben sihirli annemi yazdım.
Tam en sevdiğin kişi kim Selena'da? O sırada Selena diyen oldu.
Sen yazayım hemen ver. Ya kendi alanına git benim oğlum şey dedim.
Söyle söyle.
Gider misin?
Sueda'dan bakmıyorum.
Gider misin? Hmm.
Sueda'dan nefret ediyorum.
Ya şimdi çok
Aslında Sueda'yı çok seviyordum. Ama yani Blackpink enerjisi
niye benim analımı atıyorum ya? Üf.
neredeyse on yıllık bir kanal, dokuz yıllık bir kanal.
Neyse hadi. Evet şimdi.
Aman dokuz yıllık bir gruba.
Ya git.
Hadi. Hadi hadi yaz.
Ya git o zaman.
Bakmıyorum hadi.
Senin ne?
Heh.
Senin ne?
Hadi.
Senin ne?
Ortanca kardeşlerden işte.
Ceren mi?
Selena!
Ceren mi işte?
Ceren diye biri mi var?
Hayır. Leyla mıydı?
Leyla mıydı ortadaki?
Evet Leyla.
Evet Leyla.
Benim müstesna.
Müstesna!
İsmini söyleyiverdim.
Tamam şimdi en son yemek ver.
Hayır, Sihirli Annem'den biri yaz. En sevdiğim.
Ben Sihirli Annem bilmiyorum.
İki kişi. Olsun.
Bilmiyorum.
Bildiğin kadar yaz.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Ben söyleyeyim o zaman.
Yok.
Çilekli Perihan.
Çileği ben de seviyorum.
Perihan'ı çok seviyorum ya.
Onu editlerde gördüm. Neyse en sevdiğim yemek.
Neydi ismi?
Türk yemeği mi? Bir ana yemek mi?
Az önce yediğimiz...
Ana yemek mi?
Yok.
Az önce yediğimiz yemek mi dedi birileri?
Evet. Germeç tavuk dürüm.
Ben başka bir şey.
Germeç.
Benimki başka.
Dedem bana çok alırdı. Öf. Neyse. Çok istedim. Arkadaşlar adı da açıklasın. Ben de açıklayayım.
Nereye?
Yukarı çıkarız.
Tamam dur şunu yapayım.
Spor yapacağız daha.
Senin ne?
Öf.
Senin ne?
Germeç tavuk dürüm.
Dedemin yaptığı her yemek.
Dedi. Allah! Gökçe sandım seni, aklın çıktı. Neyse hadi.
Dedemin yaptığı her yemek. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Öptüm.
İzleyelim mi be?
Bakın bu. Bu tabletin sahibi.